Ver Ömer. Aptal gerizekalı, bak vuracaksan. <laughs> Ya dur geri.
İnme oğlum ya bu.
Ya bir el frenini indir.
Bak gidiyor, nereye gidiyor yine bak o kızlar bu tarafta bu tarafta.
Ya kızları ne yapacaksın, boş ver.
Açıkla bunu bir hadi.
Ne?
Döndüğüm zaman kendi kendine kapanması gerekmiyor mu?
Şimdi normal arabalarda kapanıyor. İşte bir Türkçe olmasa ne güzel laflar sokacağım. <laughs>
Bir şeyden dolayı.
Ya ne alakası var? Burada beton yol yok ki.
Yere baksana. Yer ne?
Tamam bu beton mu?
Tamam canım, betonsa beton. <laughs>
Bak yine gitti. Niye o yola gitmedin? Niye orada döne, dönüyorsun diye değil mi? Zoraya gidiyor.
Yo dönmeyen gideceğim yukarı.
Ha zor oluyor değil mi? Sonra ne dönemek?
Ne zor oluyor.
Dönemek ne?
Yo dön.
Yarışmacımız Yaşar. Arkada çöp var, dikkat et.
Çöp mü?
Aferin.
Çöpü çek hele, çöp nerede ben neredeyim ya?
Aferin. Çöp orada. Normal olmaz. Hiç güven verim. Hiç güven verim sen bir yere. Ömer sakin ol Ömer. Ömer euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ee, taşı del del anan dur.
Konuş artık.
Anne diye bütün pislikler ölmüş. Anne dedim yanındaki pisliği görmemiş. Komik gülsene gerizekalı. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşime araba öğreteceğim. Ee, araba sürmek az çok biliyor. on sekizine girdin mi? Tamam tamam konuş. Ya al işte böyle insanlarla muhatap olmak gerek. İşte bir Türkçe olmasa ne güzel laflar sokacağım. <laughs>
Konuş artık.
Konuş. <laughs> Demek istediğim şey, ben insanlarla arkadaş olmaz işte kardeşim olduğu için aslan atılmıyor, sazan satılmıyor.
Arkadaşlar araba sürmeyi biliyorum. Konsept olsun diye video için. Bilmiyorum dedik. Az bu yalan söyledik biraz. Olur böyle şeyler. Video için her şey.
Araba sürme, araba öğretiyorum tamam, araba hepsini her şeysini biliyor musun?
Evet.
Na, şimdi ön kapıda açacağım, hangisini bilirsen bir söyle.
Sol altta.
<laughs> Sen ne sol altta, buradan açılmıyor, oradan açılıyor.
Oradan açayım, alttan açayım.
Hayır, bu her arabada öyle değil ki. İşte salak. Neyse olur öyle şeyler. Araba sürmeyi biliyor. Kalkıştır işte sağa sola gitmeyi biliyor. Eyvallah eyvallah. Ama işte tam bir profesyonel gibi ehliyet alacak derecede değil. Geçen ilk defa e, öyle anlatmıyorum lan. <laughs> İçine kalsın. Övecektim, artık övmeyeceğim. Neyse. Geçen mesire alanına gittik. İlk defa adam hani o şey yapıyorlar ya, antrenman yaptıkları yer. Oraya dedim girebilir misin falan diye. İddiaya girdik hatta. Adam tekte içeriye girdi. Ben şok. Ben şok.
Paralel değil mi?
Allah. Ha?
Paralel.
Heh, paralel. Paralel.
Paralel vardı.
Paralel.
Başka ne vardı?
Ha?
Ne vardı başka?
L var, paralel var.
L
Başka ben sene kaç? üç dört yıl önce aldığım için ben tam şu anki konulara hakim değilim. Ben sadece hatırladığım bir L park var, bir paralel var. Bakalım.
Bir de park var.
L park var, paralel park var. Başka?
Park var.
O park o park değil, o çocuk parkı.
Hı.
Arkadaşlar bu dünyada herkesin bir imtihanı vardır. Benim de imtihanım kardeşimdir. Maalesef. Ya millet kardeşinle nasıl anlaşıyor, ben nasıl anlaşıyorum? Bu şey otobüsler lan. Ee, neydi adı? Hani futbolcu ne turizm gerizekalı.
Turizm. Turizm yazıyor amına koyayım. <laughs> Ne turizm?
Tamam üzerine turizm yazıyor diye turizm şeysi olmuyor.
Futbolcu otobüsü bu değil ki.
Kar- bir lafımı bitirim.
Hı.
O hani e, futbolcular bak bak sinyalinin.
Düz git sana. Abi. Vermiş oğlum sinyal.
Tamam Ömer, sakin ol Ömer.
Arabayı o da yıkamamış ya gözükmüyor. <laughs> Vermiş yoksa baktım bundan vardı.
Ee, neydi adı? O hani futbolcuları alınan otobüsler var ya onlar.
Ha. Ha.
Böyle lüks <laughs> seksi arabalar genellikle o arabalar oluyor.
Ha. Olur.
Ha annem şey diyor. Hani biz bir tane video atmıştık ya işte. Hatırladın mı o videoyu?
Sen bir tane video at anne.
Evet, sadece bir tane video atmıştık, doğru.
Hı.
Anne diyor bütün pislikler ölmüş. Anne dedim benimdeki pisi görmemiş. Komik gülsene gerizekalı. Burada espri yapıyorum. Senin burada gülmen lazım. Benim orada etkileşim almam lazım.
<laughs>
Çok yalandan gülüyorsun, olmaz.
Zengin gidişi.
<laughs> Açlıktan ağzı kokuyor. Neyse. Ben bugün kendimi çok çirkin hissediyorum ya. Aha yeşil yaptım. Desene abi sen çirkin değilsin. Sen her zaman yakışıklısın.
Sen bugün çirkin değilsin. Bu senin normal halin. Her gün böylesin. Her gün çirkinsin.
Cidden böyle mi düşünüyorsun? <gasps> Gerizekalılar.
Cidden böyle düşünüyorum.
Abi Urfa pişmanlıktır. Vallahi her yerinde bir delik, her yeri bir arızalı, her yeri bir inşaat. İşte bu yüzden Urfa'yı sevmiyorum. Ağzına sıçtım.
Bunlar yeni abi. Bunlar nasıl olmuş lan?
Bunlar harbi kar yağdınca hani şey değil ya. E, taşı del, del anam dur.
Konuş artık.
Dur aklıma gelmesin için bekliyorum. Gel artık. Yani bir tane mağarada taş deliniyor ya. Su damlacıkları damla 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 en son artık dayanamayıp orası şey oluyor.
Mal bir efsane bu, evet.
Efsane değil oğlum, do- doğru bir şey bu. Ben her gün kafana bir damla bıraksam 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 her gün o kafa zaten boş olduğu için daha hızlı kırılır.
Yok.
Evet.
Her gün değilsin. Her gün bir damla mal mısın sen? Ben her gün yıkanıyorum.
Aa dur lan, her gün bir damla olmaz. Yani her he oğlum.
Oğlum mal mısın? Her gün ben duş alıyorum.
Ya her
Niye, niye on sekiz yıldır bir şey olmuyor?
<laughs> Allah. Bir ara Bodrum'daydım. Tamam mı?
Hmm.
Ben niye orman yoluna girdim?
Şu an ben rahatsız ederim. Buranın bir sonuna gider bak ne var ne yok. Buradan dönerim.
Bir şey yoktur da.
Ben buradan dönüş alıp gelirim ne güzel.
Bir ara, şimdi ben Bodrum'da çalışıyordum ya.
Hmm.
Bizim Bodrum'un e, yan tarafına ekstradan kat çıkıyorlar.
Hmm.
Yokuş aşağı gidiyordu. Adam da telefonla konuşuyor. Hiç yola mola bakmıyor kepçe.
Hmm.
Bizi o kepçenin şeysine sokacaktı az kalsın. Var ya.
Hmm.
Ya ben seni insan yerine koyayım. Size burada bir şey anlatayım.
Villa iyi var. İçeride olanlar da var.
Villa oğlum zaten. Ha?
Villa
Oğlum böyle bir yere böyle bir villa.
yirmi trilyon.
yirmi trilyon param olsa
Bu arada yirmi değil, yirmi.
yirmiden fazla mıdır az mıdır?
yirmi beş ücretli.
Ormana girmek ücretli değil mi? Ne kadar?
yüz milyon mu elli milyon mu? Almamış olsunlar, ne fark ediyor?
Bak mesela buralar buz. Mesela ben size nasıl vereceğim bunu?
iki yüzden mi gideyim ben buradan?
Kaç mesela?
on beş, yirmi, otuzdan gideyim.
Abart. Abi.
Ben şu an gitti kız otuz.
Evet.
Eee ben de buzda gideceğim, daha ne kadar hızlı gidebilirim?
Nah bu hızla gidersen geçen beşe altmış üç diyor burada.
Yalan atma, yalan atma. Bak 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 bak, kimse görmüyor.
Yalan atma, yalan atma. O bir tane adam var. Şey dedi. Tamam canım, getiririm canım, olur canım. Ama bu bir tane şeyde çalışıyor. Ee, neydi lan adı? Ömer bak buralara girme diyeceğim.
Ne alakası var ya? Su var yerdeki.
Hadi ne Yok gerizekalı, sabah olduğu için yol yoğunluğu var ya. Mal.
At yalanını.
Şimdi yol yoğunluğu yok mu burada?
Yo, ben şu an araba göremiyorum. Var mı?
Benim şansıma yok. Senin şansıya gelir.
Hem trafik olsun ne fark ediyor kardeşim? Ehliyet yok, şahsiyet yeter.
O sırada polise yakalanmışım. Baba vallahi ben yapmadım, zorla aldı silah. Abi buradan dönüşümü alıyorum. Sana iade ediyorum. Bak mesela Burak kar çok tehlikeli. Hadi bismillah. <laughs> O ses senden mi çıktı?
Abi.
<laughs> Ya dur geri.
İnme oğlum ya bu.
Ya bir el frenine indire. Allah. Karantım karda. Ömer sakin ol Ömer. Ömer euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Bak araba soğuk şey.
Bir şey yapmadım ya, ağlama ya.
Bak hemen geçir bak.
Mal mısın oğlum, bakıyorum yola.
Bak. Ömer sakin ol. Sakin sakin sür.
Ayna niye bu kadar şey?
Arka ayna değil mi? Hani kar yağdı, havalar kötüydü, arabayı temizlemedik ya.
He. Hayır, aynanın kirliliğinden bahsetmiyorum ben.
Ne?
O bile bakıyorum arkaya.
<laughs>
Ben boyu uzun diyeceğim.
Burayı mı diyorsun?
He. Ben boyu uzun diyeceğim, boyu da uzun değil.
Yavaşça.
Ben anlamadım yani.
Bırak araba geçsin. Kır Ömer. Aptal gerizekalı, bak vuracaksan.
Relax olsana ya.
Ya vurduktan sonra abi relax olsana ya, baba parası ya. Bak bunlar da sürücü kursu.
Ya ben nasıl bekliyor?
Abla biz de öğretiyoruz abla.
Kardeşim işte.
Evet bakalım dönüş ara. Arkayı kontrol etti mi?
Vallahi yattım. Sen mal mısın? Sen çok yavaşsın. Bir yetişeyim sen.
Tabii tabii. Yarışmacımız Yaşar. Arkada çöp var, dikkat et.
Çöp.
Aferin.
Çöpü çek hele. Çöp nerede, ben neredeyim ya?
Aferin. Çöp orada. Normal olmaz. Hiç güven verim. Hiç güven verim sen bir yere. Tamam yavaşla. Sakin ol Ömer. Allah'a kurban. Ömer yavaş sür Ömer. Bak otobüs geliyor Ömer.
Tamam bileyim, çöpü geçmeye çalıştım.
Bak otobüs. Bak adam size yol veriyor. Yazık. Aptal beyinsiz. Bak adama sıfırdan yanaşı.
Selam verdim, selam.
Geri zekalı aptal.
Teşekkür ettim, teşekkür.
Adama sıfır geçi sen. Siyah araba vermekte çok şüphe ediyorum bak. Sırf video uğruna siyah araba öğreteyim diye. Sen bakma, sen yola bak. <laughs> Millet şey sanacak şimdi. Araba sürüyorsun ya.
Hı.
Bu nasıl öğretmek? Bu zaten araba sürme bile falan.
Pratik arkadaşlar.
Bu pratik ediyor. Yani çok profesyonel değil. Adam az önce gördüğün sıfır geçti manyak. Sağda yol varken. Bak şimdi. Sağına bak. Soluna bak. Girme o yola. O yola niye girdi yani? Geri zekalım sen.
Şeye gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Okulun oradan geri sağa döneceğim.
Kızlara hava mı atacaksın?
Okul yok ya.
Aa doğru.
Ya olsa bile bu saatte çıkmıyorlar ki. Bu saatlerini ezbere bileyim. Aralarda gel ya işte genç.
Rahatlığa bak, rahatlığa.
Gençlik, gençlik dönemlerimiz burada çok hoştu hele yani.
Bu arada bu, bu, bu okula mı okudu?
Yok ben burada ben Çapraz'da okudum, meslek lisesi kardeşim.
Aa, burada kim okudu lan? Ha, bir arkadaşım okuduydu.
Müslüm.
Müslüm mü? Bak, bak tümseye nasıl giriyor bak. Bak. Arkadaşlar bu arada ha?
Okul varmış lan. <laughs> Okul varmış.
Gerizekalı okul var ya.
Tamam da şey değil hani, nasıl söyleyeyim.
Nasıl söyle?
Güzel kızlar gelmiş şu an.
Ya
Piyasa yok, bitti kardeşim ya.
piyasa bitti değil mi?
Vallahi. Vallahi bitti.
Bekle. Abla artık geç. Yani yol ver de götü yıka. Tö tövbe tövbe.
Bak bunun yüzü niye asık böyle lan? Aklım kızda kaldı.
Ya ne sapık adamsın ya.
Yokuş yukarı ikide kaldırdım. Üçe çekim kaldı mı?
İşte geri zekalı vites ikiden kalkıyor. Hoş pişmiş gibi bir de bunu anlatıyor.
Bak yine gitti. Niye o yola gitmedin? Niye orada döne, dönüyorsun diye değil mi? Zoraya gidiyor.
Yo dönmeyen gideceğim yukarı.
Ha, zor oluyor değil mi? Sonra ne dönemek?
Ne zor oluyor.
Dönemek ne?
Yo dönmesi daha basit.
Dönmek. Ne?
Dönmesi daha basit. Dönmekte bir şey yok ki. Bir sefer döndüreyim, kalkıp ön arka ön arka yapmıyorum ki.
I don't know bro. Oğlum ben bak sizin için gittim tripod aldım, araba tripodu. Sırf sizin için. Eğer bir gün Urfa'dan kurtulursam, ki kurtulurum birkaç aya. Urfa'yı sevmediğim için çok fazla durmuyorum. Ee, gerçi askere gitme olayım da var. Askere gidince ne olacak bu kanalımın?
Devralacağım.
<laughs> Sen video çekmezsen ki.
Ya, ya şu büyük olsaydı şey yapar.
Büyük. Tabii kanalım büyük olmadığı için yani güzel bir abone sayı... E, geri zekalı.
Stok yapardı ya.
Aa, doğru lan. Bir de e, kanalım büyük olsaydı zengin olmuştum. Zengin olduğum için de bir aylığına gitmiş olurum. Ve stok yaptığımda da zaten vloggerlar şey yapıyor.
Stok yapar veya bedelli yapıyor.
Stok yap.
Mesela Combatry'de stok yaptı.
Kombatri.
Bir ay alıp gitti.
Tamam kanka, ben onu demiyorum. Şimdi vloggerlar, gerçi kombat da şey yapıyor mesela, bir haftada bir video yüklüyor.
E tamam da şimdi zaten Valorant'ta belli başlı içerikler var birinci olarak. Ha.
Hayır oğlum, şimdi her gün her gün e, video atanlar da var.
Ya onun olduktan sonra götleri kalkıyor.
Ya Allah aşkına ya.
<laughs>
Niye böyle bir yola girdi yani? Man, bana mantıklı bir şey söyle.
Sohbet muhabbet.
Sohbet muhabbetin normal yolda yapar mısın mı? Girdiği yola bak.
Bu yol temiz ki normalde. Çamur olmuş şeyden dolayı.
Ya ne alakası var? Burada beton yol yok ki.
Yere baksana. Yer ne?
Tamam bu beton mu?
Tamam canım, betonsa beton. <laughs> Burada gireceğiz şimdi. Gireceğiz.
Bak zaten tripodun çok kalitesiz. Elim ağrıdı, bu şekil daha güzel çekiliyor.
Güneş erkeklere vurunca bir de kızlara vurunca. Oğlum hakikaten öyle ama ha. Kızlar vurunca böyle yüzleri gözleri açıyor, erkekler vurunca gözümüzü açamıyor amına koyayım.
Bak bak tümseye girin nasıl bak. Düzgün sürmüşsün. Biraz daha karı gördüm kardan. Bu Urfa milleti harbiden sıkıntı. Adam.
Baktım bak.
Oo, sinyali nerede kardeşim?
Sinyalsiz polis yoktu baktım.
Ehliyet sınavında da kaldı. Sen zaten.
Bu arada o değil de mezun olalı iki yıl olmuş be kardeş.
Ha?
Mezun olalı iki yıl olmuş.
Vay be. Yani?
Açıkla bunu bir hadi.
Ne?
Döndüğüm zaman kendi kendine kapanması gerekmiyor mu?
Şimdi normal arabalarda kapanıyor. Bizimki arızalı kardeşim.
Arızalı değil kardeşim, ne alakası var arızalı?
Arızalı olmasa döndüğü zaman kapanır. Ahraz.
Arızalı oğlum.
Tamam ben ne diyeyim?
Bak.
Neyse. Yani bence bu kadar pratik yeter. Bu video birazcık daha şey oldu. İşte sohbet etme. Kardeşime birazcık pratik yaptırma. Bak. Bak.
Çukur çukur.
Nasıl çukur? Çıkara niye üçten girsen?
Düşürdüm ya işte vites.
<laughs> Girdikten sonra işte. Neyse.
Önemli olan düşürmek.
Biraz düşük viteste gidelim. Şaka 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 şaka. Biraz yükleyeyim mi gazı verim bir araba. O benzin.
Ahraz mısın?
O benzin biraz ben yiyeyim.
Ben gaza basıyorum. Sen vites ikide arabayı zorlayarak şey yapsan. Aa, kafa yersin. İşte bu yüzden araba öğretmek istemiyorum arkadaşlar. Dur lan,
Hı, bu daha yine.
Abi biz de öğreniyoruz ama biz sizin yolunuzu kapatmıyoruz arkadaşlar. Yanındaki usta söylesene.
Ne yapıyorsun?
Gitmesini bekliyorum de. Ne sürücü adayı eğitim aracı ne, hangi firma bu? Hemen şey dedim bunu. Benim şey zamanı güzeldi. E, neydi adı? Sürücü kursunda arabayı çok bilmiyordum. Böyle ufak tefek. Adam ilk başta baktı sürebiliyorum. Hızlıca öğrendim. Şey, baktı arabayı sürebiliyorum. Bıraktı. O zamanlar adamlarda Golf ve Leon tarzı vardı. Ben sürekli birden ikiden böyle hızlıca kalkıyordum. Böyle patinaj atar tarzında bir şey yapıyordum.
Hı. İşte adamın ona...
Adam da arabayı arabayın anasını ağlattı, öyle kalkma filan, tamam anladık sırmak verirsen filan tarzı bir şey söyledi. O zamanlar hoşuma gidiyordu. Ama o arabadan yapılıyordu. Şimdi altındaki korna da yapılır ama ne gerek var? Buradan dönüşümüzü alalım kral. Videolarım otuz kırk izlenebilir. Ama bunlar yarın öbür gün binlerce izlenince o zaman hiç kimseye selam vermeyeceğim. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sen bir şey demek istiyor musun?
Hı hı.
Aa. Peki. Yarın öbür gün ünlü olduğum zaman Ömer videoma gelmek istersin elbet.
Gelirim sen bak gidiyor nereye gidiyor yine bak o kızlar bu tarafta bu tarafta.
Ya kızları ne yapacaksın, boş ver. Neyse ben kapanışımı yapayım artık. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu tür videoların devamını gelmek için gelmek için gelmesi için beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Etkileşim sağlayabilmem için abone olmanız lazım, beğenmeniz lazım, yorum yapmanız lazım ki etkileşim olsun. Çünkü videolarım hiç izlemiyor. Ben anlamıyorum, bu vlog kanalları çok izleniyor ilk attıkları video. O yüzden belki de elbet izlenecek diye ümit ediyorum. Sizi seviyorum, öpüyorum, görüşürüz.